Aracımızın genel durumu böyle. Koltuklarda gördüğünüz gibi su lekeleri var. Şimdi gösterelim ön tarafında. Önce Dyson'la koltuklarımızı süpüreceğiz. Şöyle süpürelim. Dyson bu başlıklı, fırçalı başlıklı koltukları süpüreceğiz. Ardından da Carpet Cleaner'la, Valet Pro Carpet Cleaner'la girişeceğiz. Şimdi Dyson'ımıza başlık değiştirdik. Kenarı köşeyi.
Yine açalım biraz.
Şimdi koltuğumuzu fırçalayacağız. Gördüğünüz gibi koltuk fırçası, su ve de Valet Pro Carpet Cleaner. İlk önce Carpet Cleaner'ı her yere, yapacağımız bölgeye koltuğu ıslatacak kadar sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi özellikle lekeler şurada. Lekelerin olduğu bölgeye sıkıyoruz. Daha sonrasında suyun içerisine daldırıp çıkartıyoruz. Tabi arabanın içini ıslatmamak için altına bir bez koyduk. Ve bununla böyle fırçalıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu Valet Pro ben daha önce denedim. Mükemmel bir yüzey temizleyici, mükemmel bir koltuk temizleyici diyeyim. Tekrardan daldırıyoruz. Suyunu sıkıyoruz. Tekrar. Tekrar. Hemen bunun akabinde arabamızın mikrofiber beziyle bu bölgeyi hızlı bir şekilde suyunu çekiyoruz.
Şimdi koltuğun arkasına yapıyoruz. Orası nispeten daha temiz. Başlıklara da yapıyoruz. Hemen fırçamızı alıyoruz.
Başlıkları çıkarttık. Başlıkları ayrı temizliyoruz. Şimdi bunun temizlemesini göreceğiz. Öncesi ve sonrasını. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi yıkadık. Kurulayacağız şimdi. Bu da en son kurulandıktan sonra öyle. Şimdi kendi kendine. Gördüğünüz gibi su bulandı. Şimdi bir değiştirelim, öyle devam edelim. Şimdi çocuk koltuğunun olduğu taraf geldi. Kaldı. Ben normalde aracımı örtüyle kullanıyorum ama ona rağmen yine de su lekesi vesaire oluyor. Burayı da tekrar Valet Pro ile Carpet Cleaner'la ıslatıyoruz.
Özellikle leke varsa lekelerin olduğu bölge daha yoğun olacak şekilde, onun haricinde homojen olacak şekilde ıslattık. Şimdi fırçamızı alıyoruz.
Toyota'nın koltuklarının şu orta kısımları sanki böyle su geçirmiyor çok fazla. O nedenle biraz daha şanslıyız. Çok içine almadığını düşünüyorum.
Arka koltukları bitirdik. Gördüğünüz üzere şu bölgede lekeler vardı. Bakın lekeler kalmadı. Kuruduktan sonra yine gösteririm. Şurası biraz içime sinmedi. Şurayı tekrarlayalım. Ön koltukları daha önce yapmıştım fakat temizlikten sonra Meguiar's Ultimate Protectant'ın sünger elinden kayınca şu bölgeye gelmişti. Burayı leke yaptı. Burayı silsem de çıkmadı. Bugün tekrardan şansımı deneyeceğim. Sanırım her zamanki kurtarıcım Citrus Pre-Wash sulandırılmış bir şekilde uyguladım. Sanırım buradaki lekeyi çıkartacak. Sildim. Şimdi yukarı tarafını sileceğim. Citrus Pre-Wash'la yıkadık. Yani bu gördüğünüz mikrofiber bezler bayağı ıslanıyor. Yani koltuktaki suyu bayağı çekiyorlar. O yüzden koltuk kurutmanız çok önemli. Islak kalmaması adına. Ben normalde Citrus Pre-Wash'u şu kapı kenarlarını falan temizlemek için getirmiştim ama tabii bu ürün gerçekten çok multipurpose bir ürün. Evde uygun oranda 1'e 20, 1'e 40 oranında karıştırıldığında evde halıda bir leke olsa bile hemen halıya siliyoruz, çıkıyor. Çocuk kıyafetini kirletiyor diyelim, leke çıkmıyor, hemen sıkıyoruz, çıkıyor. Gerçekten benim en çok sevdiğim ürünlerden biri. Sanırım bizim şurada bulunan lekeye de çare olacak. Protectant, Meguiar's Protectant'ın lekesine çare olacak umarım. Şimdilik bu kadar. Artık akşam oldu. Bunu yarın tekrar çeker gösteririm.